Selam arkadaşlar, ben BYEPEOPLE. Bugün mid'de Morgana oynuyoruz. Karşımızda Diana var. Umarım istediğimiz gibi eğlenceli bir maç geçer deyip maçımıza geçiyoruz hemen. Dur kral, bak bir akıllı ol sen hele. Benim minyonlardan hasar yiyor. Güzel, bak bu çok güzel. Tamam bak sıçrasını attı. Çünkü niye? Hata yaptı. Benim minyonların içerisine girdi. Öldün kral, bay bay.
Seni babana müjdeleyene sokayım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle o**ları çok fazla bu oyunda. Sen de Diana bir sik ya. Dur orada ya. Şimdi. <clears throat> Bu Diana'yı tekrar keser miyim? Keserim rahatlıkla bak. Dert değil onu kesmek. Önemli olan onu da kesmek değil. Az önceki gördüğünüz Warwick yine böyle kill aldığı zaman abi oyunda herhangi bir istek kalmıyor ya. Böyle bırakalım oraya da bizim W'müz yapsın arkadan minyonu. Çünkü şu anda B atmaya gerek duymuyorum. Atmayacağım da ki.
Bak bir varım, bir yokum.
Aynen kral. Sen de öldün. Çok güzel. Şu adamı tutarım.
Başını mı tuttun lan?
Tutamadım. Tamam şimdi. Şuraya bir tane bırakalım W'müzü. Bana gelecek. Kral gelsene ya. Bak bu adam öldü şu anda. Abi ölmedi ya, şaka gibi ya. Tamam ölmesin. Eğer gelirse W bırakırım.
Biraz içerlemiş gibisin Eruh.
Abi nasıl ölmezsin ya? Ne saçma bir şey ya bu.
Bir varım.
Sen öldün.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Şimdi. Tamam güzel. Ben bir B atıp geleceğim. Geldik midimize. Diana gelmedi şu anda hala karşımıza. A F K olabilir diyecektim ki geldi son dakika. Şimdi Diana dalarsa dalarım. Shaco da gelebilir. Çünkü Shaco az önce bana bir kill verdi. O kill'i vermek istememiş olabilir. Ben de ultimi atacağım bu adama güzelce. Şunu da yeseydi çok güzel olurdu da.
Tamam, W'yu bırakacağım arkaya. Hem minyon almış olurum. Şimdi bu Diana tekrar girebilir ya da Shaco gelebilir.
Abi çıldıracağım.
Keşke atmasaydım Q'mu var ya. Gelsene buraya minyon. Nereye gidiyorsun minyon? <clears throat> Diana'ya kill'i verdiler. Diana'ya versinler kill'i. Diana'nın kill alması önemli değil ya. Zaten bana karşı şu anda güçsüz kendisi. Gelebilir. Sen beğen attın sen şu anda. Tamam, ben o farmları da yaptım mis gibi. Bana gelirse bak.
Bizim olayımız hep pompa babacığım.
Kara köpek seni.
Tamam, o da oturdu benim W'me. Bak şu. Ölür mü? Zaten burada öleceksin şimdi. Kral. Yani ikisinden birinde. Öleceksin illa. Karşı adam beş iki, beş iki ol, şey beş sıfır. beş sıfır olması bizim için biraz sıkıntılı bir durum açıkçası. Şimdi buraya gelecek Diana. Büyük ihtimalle benim burada olduğum görülüyor. Tamam, şöyle bir tane sadece W Q bırakıp gideceğim tekrardan. Tamam, şimdi bak. Şu adama şöyle bir
Benim oğlum sakattır.
bak, Q'mun hasarını gördün abi. Tamam bak, tuttum bu adamı şu anda.
Beni kırmamaya, bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha atmayla gideceksin sanmaktan.
Tamam, bu adam öldü. Bak ölmeyebilirim. Tamam bak, şu gelen Shaco. Tuttuk mu abi? Tuttuk. Biz buradan çıkalım şu anda. Gelirse ki oynarım. Bak tek Q, tek Q W'ye Shaco da öldü şu anda. Şuraya W'mizi bırakalım. Şu minyonları alalım hızlı bir şekilde. Lane'i bir ittirelim. Tamam, aldık. Hemen çıkıyoruz. B'mizi atıp tekrardan geleceğiz. Nerede bu adamlar? Bana geliyor olabilirler. Çünkü Shaco bana oynayacak artık. Belli. O iki iki dört bana oynama olasılığı. Şu adamı tuttuk. Şöyle bir tane vurduk. Bak. Çok güzel bir hasar abi. Adam öldü bak. Direkt yani direkt. Shaco gelebilir. Shaco gelsin. Zaten şu anda bir yandan gözüm ultide. Neden? Shaco görünmezken yanınıza geldiği zaman ulti aktifleşiyor yani. Atıyorum şu anda kapalı duruyor ya. Açık oluyor.
Vay canına.
Açık olması çok güzel. Bak şuna gelişine bir tutabilseydim. Tamam, oraya bıraktım. O minyonları alırım ben de. Çünkü şu anda zaten bir üstünlüğüm var adama karşı. O üstünlüğü kaybetmeyeceğim.
Sen öldün.
Bir bitmediniz amına.
Bay bay kral. Gelişine bir tane vurdum adama. Adam direkt öldü abi. Bu kadar basit. Aslında bir B atıp. Şimdi bu arada ben de ölmüş olabilirim. Bak bir hataydı bu benim için. Tuttum mu abi? Tuttum. Güzel. Bu adamı alın. Bak bu adamı almayacağım ben. Israr ediyorsunuz. Bak almam için bana ısrar ediyorsunuz. O adamı. Adam bizi göt etmiş lan. Tamam bu adam da öldü. Güzel. Tamam piyasada yok. Tuttu. Aynen abi bak. Hop aldım. O adama bırakacak değilim. Ben ulti atmışım. O sırf çalmak için ulti atıyorsa ben de Q'mu atarım abi çalmak için. Bu kadar basit. Tamam bak o adamı gelişine tuttum. O adama dalmalar lazım şu anda. Çıkartmalar lazım. Ama işte gel gelelim ki.
Puh.
Tamam kestim bak. Abi biriniz gelin görün burayı ya. Bana öldü abi o da. Biz...
Senin kafanı sikeyim.
Ah be abi kör gibi oynadım lan. Bizim takımın beyinsiz salak bir takım olması. Tek sebep, tek gerekçe bu. E kral. Tamam geleceğini bekledim ama gelmedi. Ben de zaten köyü kötü bir şekilde attım. Of. Kafa yok abi. Kafa yok. Kafa sıfır. <laughs> Shaco'nun geleceği gibi Smolder de gelebilir.
Kabak tadı vermeye başladı.
Abicim gene mi? Çok kötü bir ulti attım be. Tamam oraya bıraktık. Bak güzel bir hasar verdik. Abi nasıl saçmalıyorsun be. Beni kesebilir. Beni kesebilir. Takım gör bunu. Tuttum, tuttum, tuttum abi. Ulan be takım, ulan be takım. Adam çok güzel tuttuydum lan.
Orijinaliymiş abi. E sende sıçra yok şimdi kral. Aynen. Aldın mı Zed? Aldın mı Zed? Geldi mi kral? Hadi bir söyle bakayım. Aynen, şu anda bir baron yapmamız bir şart bize. Baron yapalım hemen. Şu anda zaten benim yakmamla alıyoruz bu baronu.
Lan bir siktir git.
Salak ya. Beyni yok ki abi adamın. Lan git oğlum sen de ya. Öleceksin zaten bak. Tek Q W'ye canın ne kalmış. Şöyle ben de oraya bir tane bıraktım. W. Ultim gelsin, ultimi bekleyeceğim öncelikle. Tamam, bu adam öldü. Öldü mis gibi. Tertemiz killimizi aldık. Şimdi buraya girmeyi istemiyorum aslında. Tamam bak, ben bu adama vurdum abi. Tamam bak. Benim üzerimde Zhonya var şu anda.
Puh.
Istır onu. Aferin. Attım ona. Tuttum. Çık artık. Çık artık Warwick. Pat. Warwick kafam patladı lan. Şurada ben bir... Tamam, bu da öldü. Güzel güzel. O bana kalır zaten. Çünkü bizim Avel'de hasar sıfır. Şimdi bu tarafa gireyim mi? Mantıklı mı? Mantıklı. Beni de beklersen Zed. Adamın direkt gelişine oturduk ya abi, şaka gibi. Tamam, o adamı çıkarttılar. Sen öldün. Tamam, güzel. Alev ejderini almak gerekiyor. Şu alev ejderi ne lan? Okyanus ejderi var ya. Okyanus ne lan? Kimya var ya.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
<laughs> Bu deli mi?
Delidir, yakalayın!
Ben oraya bir Q W bırakayım, o yeter. Ben de baron tarafına doğru yavaştan gideyim. Tamam. O adam ölmelik oldu zaten. Ben şuraya bir W bırakacağım. Ben bir yandan can alayım. Bir abi adam ölmüş bile. Tamam, bunu da ben burada kestim. Bak işte çalıyor abi. O, şu adama yardım etmeyeceğim şu anda. Ölsün. Hiç umurumda olmaz. Ölüp ölmemeyeceği. Aynen. Öl bakayım. Öl hadi. Öl hadi. Öl. Adam kesemiyorlar ki abi.
Tamam, bu kesildi direkt. Onu da keserim abi, hiç affetmem. Hop, senin ölmen lazım lan. Şimdi buradan şunları alarak hem can alacağım birazdan. W'm bir gelsin ha. Can yenilemeye baksana abi. Yani bu hasar yediğim hali bu. Hasar yemesem çok daha deli dehşet bir can yenilemem olacak. Tamam, bu da öldü. Güzel, mis. Şuraya bir çıkalım. Tamam. Şimdi şuradan şöyle yapacağım. Hiç hasar yememek adına. Şuna sadece bir Q W can yenileme yap. Oh, gelsin gelsin gelsin. Mis mis mis. Bir tane şuraya bırakacağım W. Aslında arabanın olduğu yere bıraksaydım hem W stacklerdim. Yani şuna. Şimdi buradan Baron tarafına gireceğim. Çünkü Zhonya'm var. Şu anda rahat oynayabilirim. Yakıyorum yakıyorum. Tutmanız lazım. Biraz sıkıntıdayım ben. Gelsene lan. Devam etsene lan. Abi öleceğim. W W W W. Üf. Son dakika be. Veya şuna. Abi bizimkilerde kafa yok ki. Bende de yok. Şako git işine kardeşim.
Salam alaikum. Aleyküm selam.
Kral sen öldün gibi ya. Kusura kalma. Hop, o adam da öldü. Çok güzel. Diana'yı G T'lemek adına Morgana aldım. Abicim gelen ölür bak. Gelen ölür ha. Sen öldün kral. Sana da bir gelsem var ya. Tüh, gelemedim.
Allah beni bir kuş edecek. Puh, suratını sikeyim senin.
Tamam, tuttum abi onu. Direkt kesebilirsiniz. Zhonya atacağım. Çünkü şu anda tehlikeye girip ölmeyi istemiyorum. Smolder ölmedi mi? Ölmüş, tamam, güzel. Bizim adama kalkanı verdim. O da orayı kesti. Tertemiz. Beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.